Merhabalar, bu videomuzda Reeder M yedi Go iki bin on dokuz model numaralı tabletin yetmiş yedi otuz bir C işlemcili versiyonunun açılmaması durumunda neler yapabileceğimizi göstereceğiz. Tabii ki bu açılmama durumunun donanımsal arızalardan kaynaklanmadığı durumlarda bu işlemler geçerlidir. Eğer donanımsal bir arıza varsa zaten onun tamir edilmesi gerekmektedir. Şimdi tablet kilitlendiğinde iki şekilde açılabiliyor. Şu an tablete bir yazılım yükleniyor. Yazılım yüklenmesini bekliyorum. Yazılım yüklenmesi bittiğinde göstereceğim. Evet, şu an bitmek üzere ve yazılım yüklemesi tamamlandı. Şimdi diyelim kablomuzu çektik. Cihazımız burada. Evet, açma tuşuna basıyorum. Hiçbir şekilde açılmıyor. Veya bunu ses kısma tuşuyla veya ses arttırma tuşuna basarak yaptığımda da hiçbir şekilde açılmıyor. Hatta ses kısma tuşuna bastığımda, power tuşu ve ses kısma tuşuna beraber bastığımda cihazım zaten kilitleniyor. Onu ayrı göstereceğim. Şu an yazılım attığımız durumda cihazı açabilmek için sadece şu yanındaki kısımda bir delik var. O deliğin içerisinde reset tuşu vardır. Evet, oraya elimizdeki bir sim kart açıcısıyla veya toplu iğne gibi bir şeyle fazla bastırmadan, zarar vermeden tık sesini duy-, duyacak şekilde bastırıyoruz bir sefer ve cihazımız açılıyor. Şimdi ilk kilitlenme şekli buydu. Bazen başka durumlarda da bunu deneyebilirsiniz. Cihaz açılmadığı durumlarda bu şekilde açılacaktır. Şimdi ikinci bir kilitlenme durumu var. Şöyle, e, bazen recovery moda girmek istiyor insanlar. Hani hard reset yapmak için veya yazılım atarken yanlış tuş kombinasyonları deneyebiliyorlar. Ya da çocuklar basıyor. Şu şekilde, e, tekrardan gösterelim. Power tuşuna ve ses kısma tuşuna beraber basılı tutulursa cihaz kilitleniyor. Şimdi onu gösterelim. Evet, ikisine beraber basılı tutuyorum şu an. Cihazın ekranında ne olduğu pek önemli değil. Evet, basılı tuttum ve şu an cihaz uyku moduna geçti. Hiçbir şekilde cihazı power tuşuna ne kadar uzun da basarsanız, işte başka tuş kombinasyonları deneseniz de olmuyor. Evet, yine tabii ki tuş kombinasyonu deneyeceğiz. Güç tuşu, yani power tuşu ve bu delikteki tuşa ikisine beraber basıyoruz. Şöyle göstereyim ben. Evet. Şu an odakladı kamera sanırım. Power tuşu ve buradaki delikteki tuşa on saniye basılı tutuyoruz. Ve kaldırıyoruz. Ve cihazımız açılıyor. Eğer donanımsal bir arızanız yoksa cihazınız bu şekilde kilitlenmiş demektir. Bu iki yöntemle cihazı açabiliriz. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.